Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Etkinlikten herkese merhabalar şimdiden. Hocam girdik kapıya. Oyun tabii şu an tüm herkesi bir araya attı. Harita fenasal bir şekilde kasıyor. Ufak tefek problemleri var herhalde. Bunları hallederler büyük ihtimal. Yani girip kapımıza yatıklarımızı kesmeye bakalım. Normal daha az kişi yatacak diye biliyordum ama biraz fazla attı sanki. Bir tık fazla. Parçaları alınca 20 hızlandı. Oh shit. Neler oluyor? Şu andaki hedeflere işleyen bir şey var mı diye bakıyorum. Hasar oranı falan var. Sıktığımız kara işlemiyor. Herhalde beklemeliyiz daha. Bunlar çıkıyor habire. Hasar ver görevleri işlemiyor şu anlık. Zaten şey sayfasına bakarsanız sorun var yani. Bakalım boss gelecek mi, açılacak mı merak ediyoruz bir yandan da. Baktığınız üzere şu anlık hiçbir şey yok. Normal haritada ortada bir kapı var. Herkes de şey yapıyor. Yani yok. En azından bu kadar online oyuncunun olduğunu bilmek güzel. Harita bayağı bir kalabalık yani. Keşke bu sayıları 4-4'te vesaire de görebilsek. Ama maalesef hocam göremiyoruz eskisi gibi. Yok yani. Yok. Lan diğer yaratığı işaretleme, onu da işaretledim. Çok garip hocam. Hani böyle olursa biraz sıkıntı ama. Bakalım. Görevleri işlemiyor şu anlık. Yazılar da bozuk, büyük ihtimal reset gelecek. Rastgele işaretlediğim şeyde vurmam. Şu an FPS'im onlara düşüyor. Biraz grupların içine uzaklaşınca da yükseliyor. Yine oyun kaymak gibi ama yine de problem var tabii ki de. Aha, süre saymaya başladı. Allah'ım Allah'ım, geliyor galiba. Bakalım. Reset atacaklar herhalde. Herkes chatten şu an dert yanıyor hocam. Dehşet bir derecede. Şu kameramızı şöyle bir düzeltelim. Kameram biraz boka sarmış. Olsun, oyun da boka sarmış zaten. Hatta yapsak sesleri kısalım. Boss mu çıkmış? Oo, boss çıkmış hocam. Boss'un canı nokta gözüküyor lan.
Bakalım. Etkinliği bir türlü gene de yapalım. Biz sırası rezillik gibi gibi durabiliyor ama yapacak bir şey yok hocam. Yani X4, X7 vuracakmış işte. Yok, X6 vuracakmış. VS basarsak 7 kat vuracakmış. Yani şu an vurmasının bir şeyi var mı bilmiyorum ama bir etkisi yok gibi. Buradaki derece sistemine göre can azalması bir şey olması lazımdı. Bakıyoruz. Hemen olarak yok. Tanesi büyük gelmiş buraya. Aynen Forest'i kesiyorlar. Anam anam anam, oyun kasması mükemmel. Yani patlayacak olanı kesmemiz daha mantıklı. Oo, mayınlara bak, patlayacağız. Korumalar var, boss var ortada o zaman. Oh shit. Performans diyor 3 FPS. DP linkimizi açalım. DP link biraz olsa korur bizi. En azından patlamayız. Şu an yani sanki video donuyormuş gibi olabilir ama video donmuyor arkadaşlar. Maalesef. Birazcık saçma olmuş gibi. Çünkü bu kadar gemiyi bir haritaya verirsen ne yapabileceğiz ki? Görevi de saymıyor herhalde bir taraftan. Bakalım sayan bir şey var mı? Hedeflerimiz nerede bizim lan? Lan lan lan. Heh, burada. Atlayacağız galiba. Şu an gidiyoruz. 20'a gidiyorum. Hedeflerde hiçbir şey yazmıyor bu arada. Atladık galiba. Roket geliyordu en son. Hadi lan. Ha, cam bastık kendimize. Dolaşıyor şu anlık. Hiçbir şey göremiyoruz ama bir şeyler oluyor. Bir gelişim var. Sıfır canlı devam ediyoruz. Bir anda canım fullendi. Gruptakiler can bastı herhalde. Yaratığın şeyini göremedik. Herhalde Unity'de girince daha faydalı olacak ama Unity'de de aynı olur diye düşünüyorum. Bu oyun bu kadar online'ı kaldıramaz. Bir yandan da Unity'de güncelleme yapmam lazım. Unity'den girmiyorum genelde kolay kolay. Ya, tarayıcı da bu halde biraz kötü. Hem de baya kötü hocam. Yapıyoruz ama nasıl yaptığımızı bilmiyoruz. Şuraya bak. Kıtım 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 görüyoruz. Bir tık baya kötü olmuş oluyor böyle. Patlamadık da hala, patladık sonunda. Sonunda dayanamadık, patladık. Bakalım olduğumuz yerde doğalım.
Geliyor. Geliyor hocam. Hadi oğlum cam basalım hemen. Boss'a gidelim hemen. Kim boss? Bilebildi mi herkes? Ha, bitmiş. İşimiz bitti be. Yani. Bakalım ne yazıyor. Parça almışız az bir şey. Bunun harici bir bok olmadı. Birleştire gelenlere bakalım bari. Bakabiliyorsak. Bunlara bakamıyoruz. Çok sinir bozucu hocam. Biraz önce klandaydım ve klanda gitmiş. Patlayınca. Tüm klanlar gitmiş herkes. Köşelerde neler var? Ne yapıyor millet? Bir bakalım. Belki bunlar bot da olabilir. Yaratıksa da keselim ki yeni yaratık çıksın. Kardeşim bot gibi niye geziyorsun? Nice etkinlik 3 FPS. <laughs> Yazalım bize yorumumuzu. Videodayım. Etkinlik yorumlarınızı yazın. Görsün izleyenler. <laughs> Şimdi diyecekler bok gibi. Etkinlik yok ki ortalıkta. Ya ben bir şey anlamadım. <laughs> Cephanemi geri istiyor. Bana <laughs> parça verdi. Yani çok tuhaf. Herkes bir şey yok diyor yani. Herkes bekliyor hocam. Maalesef dertsiz bir etkinlik, bir şey göremiyoruz. Herkes cephaneden yararı yani zararını söyleyip duruyor.
Bu etkinlik korkusu olacak dendi. Ama olmaz. <laughs> Olsaydı. Bana vermedi nokta. En azından bu kadar insanı bir araya sonunda getirdiler. Ay. Maalesef ki daha kapı bekliyor arkadaşlar. <laughs> 1000 kişi gözüken serverda <laughs> 50 kişi. Kötü. Etkinlikte saymadı zaten. Herkes ondan dert yanıyor. En azından chat yoğunlaştı. Chat akıyor. <laughs> Abi etkinlik cidden çok kötü yani şu anlık. Bekliyoruz yani. Daha yok ama. Bitti mi yani şimdi, anlamadık yani. Yaratığı kestik bence. Herkes cephane <laughs> yazık. Oğlum cephaneyi zaten elle mi kasıyorsunuz yani? Öyle düşünün biraz. Kötü hocam, kötü. Başka sunuculardan adam var mı lan burada? Lan Rus mu lan bunlar dediği gibi. Yam yam gibisiniz. Etkinlik bug dolu. Boss çıktı sonradan. Oy. Ey Allah'ım. Sana gelmemiş belki.
Kasmadan vuramadık. Demek ki etkinlik bu kadar arkadaşlar. Yani bir şey yok. Etkinlik videosu diye atalım ama sövmeyin yani sonra. 3 FPS çektik zaten videoyu, gördünüz. Bunlar kötü yani. Oy. Canlı yayında görüşürüz ondan sonra. Ya yapacak bir şey yok hocam yani. Neyse. Canlı yayına geçelim. Videoyu donduruyorum. O yapacak bir şey yok. O zaman abone olmayı, like atmayı, Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın hocam. Etkinlik videosu bu kadardı yani. Düzelirse belki bir tane daha çekeriz.